Arkadaşlar, bugün sizinle oyuncaklarımı ayıracağım.
Sesin daha yüksek olabilir anneciğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyuncaklarımı ayıracağım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir deniz kızımız var.
Neden oyuncak ayırıyorsun?
Çünkü oyuncaklarımı özlemek için, oynamadığım oyuncakları özlemek için kutulara atıyoruz böyle. Bir süre kaldırıyoruz. Böyle bir Haydi'm var. Sonra böyle saçları karışık bir bebeğim var. Bununla da oynamaktan bıktım yani. Bakalım bakalım. Böyle bir erkek bebeğimiz var. Gördüğünüz gibi. Hem para tasarrufumuz da sonlanıyor bunda. Bunları alalım. Evet, böyle şeyler var.
Bu kaldırdığımız oyuncakları 2-3 ay sonra ya da işte daha uzun zaman geçtikten sonra çıkarttığımızda Ayşe onları sanki yeni almış gibi çok seviniyor arkadaşlar.
Ay.
Bu da bize
Mutluluk katıyor.
mutluluk katıyor. Ondan sonra boşu boşuna başka oyuncaklar için açgözlülük yapmamamızı sağlıyor. Ve oyuncaklarımızla yıllarca hiç bıkmadan oynuyoruz. Bu tekniği, bu yolu izleyen annelerin olduğundan eminim, düşünüyorum. Bu bizim akıl ettiğimiz bir şey değil ama çok uyguladığımız bir şey. Uygulamayan anneler varsa mutlaka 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 öneriyoruz. Çünkü gerçekten de inanılmaz derecede işe yarıyor.
Anne, şu yemek sepetine de koyalım değil mi?
Boş.
Evet. Yani yıllarca oynadığınız, bıktığınız oyuncaklarınızı elbette ki başka arkadaşlara ya da işte yakınınıza, kardeşlerinize veriyorsunuz. Zaten paylaşıyorsunuz ama bunlar ya kıyamadığınız ya işte özel insanların, sevdiklerinizin sizlere armağan ettiği ve vermek istemediğiniz, çocuğunuza belki saklayıp ileride onun çocukları için miras bırakacağınız oyuncaklar da olabilir. O yüzden böyle döndüre döndüre yıllarca o oyuncakları kullanmak çok mantıklı.
Şunun pelerini çıkarmak istiyorum.
Perilerini niye çıkarıyorsun anneciğim?
Çünkü ben bunu pelerinsiz kullanıyordum. Bir su taktı herhalde. Tamam. Benim başka şeyim yok.
Evet, babandan büyük bir karton kutu isteyelim. Bunları ayıralım. Senin ayırdıklarını o karton kutuya koyalım. Çünkü birkaç tane kutu kutu oldu. O şekilde hepsi bir arada olmaz.
Anne, veda etişi de şununla kullanacağım.
Dağınık olur. Neyi kullanacaksın?
Şunu kullanacağım.
Neyi?
Bunu.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.